C M E Ethereum vadeli işlemlerini başlattı. Fiyat artışını tetikler mi? Chicago borsası pazar günü açıldıktan sonra yetmiş yedi Ethereum sözleşmesiyle işlem yaptı. C M E, Ethereum blockchain ağının yerel kripto para birimi olan Ethereum için çok beklenen vadeli işlem sözleşmelerini başlattı. Aralık ayı ortasında açıklanan Ethereum vadeli işlemlerinin ticareti pazar günü geç saatlerde başladı ve Şubat kontratı bin altı yüz altmış dokuz nokta yetmiş beş dolarlık açılış fiyatı kaybetti. O zamanlar spot fiyat yaklaşık bin altı yüz dolardı. Chicago merkezli borsa şimdiye kadar yetmiş yedi kontratta işlem yaptı ve çoğu faaliyet Şubat vade sonunda yoğunlaştı. Dünyanın ilk düzenlenmiş Ethereum vadeli işlem ürünü piyasa değerine göre ikinci en büyük kripto para birimi için daha fazla kurumsal talep çekebilir ve son fiyat rallisini arttırabilir.